Bir beyaz rahmettir, bir yeşil murat. Görmeyen ne bilir oy bu sevdayı. Tüter buram buram, yücelir kat kat. Artırır gün, hafta, ay bu sevdayı. Değişir bu mevsim, bu poyraz keser. Yurdumda davamın rüzgarı eser. Gün gelir anlayıp bağrına basar. Şehir bu sevdayı, köy bu sevdayı. Yeminim var oğlum, kızım üstüne. Yazdım nakış nakış üzüm üstüne. Çilesi, belası gözüm üstüne. Derdimin dermanı say bu sevdayı. Bugün buradan bir kez daha ilan ediyorum. Büyük ve güçlü Türkiye'nin doğuşuna engel olamayacaksınız. Türkiye yüzyılının yükselişine engel olamayacaksınız. Türk milletinin binlerce yıllık devlet ve medeniyet birikiminin inkişafına engel olamayacaksınız. Mazlumların ahıyla çınlayan yeryüzünün adalet ve merhametle yeniden dirilişine engel olamayacaksınız. İnsanlığın ortak sesi haline dönüşen hak ve medeniyet, hakkaniyet mücadelemizin yayılışına engel olamayacaksınız. Dünyada asırlardır süren sömürge ve zulüm düzeninin çöküşüne engel olamayacaksınız. Çünkü Cumhur İttifakı dimdik ayaktadır. Çünkü Cumhuriyet'in yüz akı, Türkiye'nin ortak aklı AK Parti, kadroları ve müktesebatıyla dimdik ayaktadır. Çünkü aziz milletimiz iradesi ve kararlılığıyla dimdik ayaktadır. Dünya yıkılsa, alem üstümüze gelse, gök girse, kızıl çıksa, Allah'ın izniyle biz bu davadan, bu yoldan, bu mücadeleden asla geri dönmeyiz.
Kardeşlerim, AK Parti Türkiye'nin kendi iradesiyle kendini sürekli yenilemeyi başarabilen en büyük siyasi organizasyonudur. Bunun için AK Parti'nin her kongresi bir değişim rüzgarına şahit olur. Bunun için her milletvekili seçimi AK Parti açısından bir değişim esintisi, bir yenilenme heyecanı eşliğinde gerçekleşir. Bunun için her mahalli idareler seçimi AK Parti veçesinde yeni seslerin, yeni yüzlerin, yeni isimlerin temayüz vesilesi haline dönüşür. Ana kademesiyle, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla partimizin tüm kadroları hem kendi içinde hem de dışarıdan beslenerek kendini sürekli diri, dinamik, üretken tutar. Kuruluş yıllarımızda ve daha sonraki dönemlerde il ve ilçe teşkilatlarımızda, kadın ve gençlik kollarımızda görev alan arkadaşlarımızın serencamını yakından takip ettim. Bu arkadaşlarımız sorumluluk üstlendikleri teşkilat kademelerinde yetiştikçe, piştikçe, kendilerini geliştirdikçe hep daha üst basamaklara yürüdüler. Kimi milletvekili, kimi belediye başkanı, kimi genel merkez yöneticileri, kimi bakan veya bakan yardımcısı, kimi benzer görevler üstlendi. Aralarından rotayı iş dünyasına, bürokrasiye, sivil toplum faaliyetlerine çevirerek oralardaki başarılarıyla göğsümüzü kabartanlar oldu. Değerli kardeşlerim, şimdi bu seçimde, bu kongrede yine yeni bir değişimi AK Parti'de göreceksiniz. Sürekli güçlendirdiğimizi, turizmde 51 milyonun üzerinde turist ve 46,5 milyar dolar turizm gelirine nasıl ulaştığımızı görecekler. Ekonomiye baksalar maruz kaldığımız tüm tuzaklara ve yaşadığımız sıkıntılara rağmen ülkemizi, burası çok önemli, 1 trilyon doların üzerinde milli gelire çıkardığımızı, satın alma paritesine göre dünyada 11. sıraya yükselttiğimizi görecekler. Sanayiye baksalar Ülkemizin artık 90 milyar doları bulan proje büyüklüğüyle savunma sanayinde dünyanın önde gelen aktörleri arasına girdiğini, faaliyete geçirdiği 163 yeni organize sanayi bölgesi, 37 endüstri bölgesi, 100 teknoparkıyla küresel bir üretim üssü haline geldiğini görecekler. Çevre ve şehirciliğe baksalar, teslim ettiğimiz 1 milyon 158 bin ve inşası süren 413 bin konutla 81 ilimize yayılan 81 milyon metrekare millet bahçeleriyle dünyaya örnek olan sıfır atık uygulamalarıyla deprem bölgelerini yeniden ayağa kaldırma çalışmalarıyla kendimizle yarıştığımızı görecekler. Çalışma hayatına baksalar, asgari ücreti 184 liradan 11.402 liraya, en düşük emekli maaşını 64 liradan 7.500 liraya çıkardığımızı, istihdamı 32 milyona yaklaştırdığımızı, çalışma şartlarını iyileştirdiğimizi görecekler. Velhasıl inşallah bu yıl sonuna doğru özellikle emekli memurlarımızın maaşlarıyla ilgili şu anda bakanlığımız çalışmasını yapıyor ve ilk kabine toplantımızdan sonra yeni müjdemizi de inşallah emekli memurlarımıza açıklayacağız.